Dostum selamlar. İyiyim iyiyim, çok sağ ol. Dostlar sağ olsun. Ya senden bir şey rica edeceğim. Tabii mümkünse. Sana bir şey getireceğim. Bir emanet. Üzerindeki parmak izi kimin onu öğrenmek istiyorum. Mümkün mü? Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol. Hadi haberleşiriz.
Faruk Bey, misafiriniz var.
Tamam, sen gidebilirsin. Ne oldu Tekin? Bu ne acele? Yoksa Zeki mi hortladı ha?
Keşke öyle olsaydı. Kerim peşimizde.
Nasıl peşimizde? Ne oluyor?
Kerim kızı kurtarmış. Kolundan tuttuğu gibi konağa getirdi. Veysel'in kızı burada yaşayacak dedi.
Allah Allah. Kerim neden böyle bir şey yaptı ki?
Tekin, sen, sen var ya, beceriksizsin sen. Sana bir iş verdim, onu bile beceremedin. Ne işe yararsın sen?
Faruk Bey, ben her şeyi en ince ayrıntısına kadar...
Kes! En ince ayrıntısına kadar düşünmüş olsaydın şu anda bu durumda olmazdık. Dua et ki adamlar arkalarında bir şey bırakmamış olsunlar. Bıraktılar mı yoksa?
Biri silahını düşürmüş.
Allah kahretsin.
Bak Tekin, önce bu Kerim meselesini çözüyorsun. Sonra da bu işin ucunun sana dokunmasını bir şekilde engelliyorsun.
Bize. Faruk Bey. Bize.
Bize mi? Bize diye bir şey yok Tekin. Bunu o kalın kafana sok. Eğer bize diye bir şey olmasını istiyorsan o zaman bu işi çözersin. Anladın mı? Anladın mı dedim.
Anladım. Anladım.
Nasıl böyle bir şey olur hala aklım almıyor. Zeki amca gibi bir adama yıllardır yanında çalışan bir insan bunu nasıl yapar? Yurt dışında olmasaydım yanında olurdum. Seni yalnız bırakmazdım ki.
Biliyorum kardeşim, eyvallah. Her şey o kadar ani oldu ki biz de oradan oraya savrulduk işte.
Şimdi ne yapacaksın? Yurt dışına geri mi döneceksin?
Hayır, dönmeyeceğim, burada kalacağım. Bu işin arkasında olanları çözmem lazım.
Nasıl yani?
Ya durumlar biraz karışık. Ecrin, Veysel abinin kızı babasının suçsuz olduğunu söylüyor.
Sen ne düşünüyorsun?
Açıkçası ben de maşa olduğunu düşünüyorum. Bu işin arkasında başka birilerinin olduğunu.
Yani?
Yanisi şu, benim bu işi çözmem lazım. O yüzden de Ecrin'e ihtiyacım var. Onu eve getirmemin bir sebebi bu. Diğer sebebi de onun güvenliğini sağlamak.
Güvenlerini sağlamak mı?
Evet. Ecrin'i kaçırdılar. Ben de onu kurtardım.
Sen mi kurtardın? Kerim, sen neyin içine düştün böyle? Zeki amca nasıl bir şeyin içine düşmüş?
Çıkıyorum kurtuluyorum dedikçe seni daha çok içine çeken büyük bir girdabın.
Benim tanıdığım Kerim'in çıkamayacağı bir girdap yoktur.
Kim bilir, belki de böyle büyük bir girdaba denk gelmemiştir.